روح راح ريسك.
Yes. Hüseyin Türksönmez Denizci Hayatı Oran'da, Cezayir'de devam ediyor arkadaşlar. Şehrin göbeğindeyiz, merkezindeyiz. O değişik caminin yanından geçiyoruz. Good driver. Friend.
I'm good driver.
Good driver.
Thank you, sir.
Very fast.
Very fast, yes.
Very fast <laughs> good driver. Okay. Hızlı ve güzel kullanıyor, dikkatli. Trafikten çekinmiyor. Evet arkadaşlar. Yurt dışını özlemişsinizdir. Bundan sonra fırsat oldukça sizlere yurt dışı videolarımız gelecek.